Kardeşimle annemle ilgili. E, doktor anksiyete, panik atak, okey.
Dur dur bir bakayım. Dur ben pes almam lazım ama. Ben gidiyorum oraya.
Ee, aramıza hoş geldin. Sıkıntın olduğu takdirde veya danışmak istediğin veya önerin olduğu takdirde her zaman biz buradayız. Biz size birçok eğitsel, sosyal, kültürel, sportif faaliyetler yapıyoruz. Boş zamanlarını aktif olarak burada bu faaliyetlere katılarak değerlendirebilirsin. Öneri istediğin takdirde veya kurs istediğin takdirde arkadaşlarınla birlikte e, gelip e, bize bunu sunarsınız. Biz ona göre değerlendirmeye alırız. Sizin her türlü ihtiyacınız için bizler burada varız. yedi yirmi dört nöbetçi memurumuz var. Size her türlü derdinizi çözebilecek veya size yardımcı olabilecek e, arkadaşlar bunlar. E, aramıza hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Ben
Çok güzel buldum. Hani gele- düşündüğümden daha hani karşıladılar bize. Hem girişler falan çok kolay oldu, yormadılar bizi. Hem taşıması kolay oluyor, hem yeşillik açısından çok güzel. Hani tam da düşündüğüm gibi bir yer çıktı. Hemen Osmaniye havası da çok güzel bir açıdan. Orasının da etkisi var.
teşekkür ederim.
Hani burada çok güzel günler geçireceğimi düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederiz Rojin.
Rica ederim.
Bölümü.
Ebelik bölümü.
Osmaniye'mizde bu yıl itibariyle on sekiz bin öğrenciye ulaştı Korkut Ata Üniversitemiz. Biz de yurtlarımızda bu öğrencilerimizi barındırıyoruz. Gençlerimizin geleceği adına onlara barınma ve beslenme eğiti-, e, hizmetinin yanında eğitim hizmetleri de veriyoruz. Gençlerimizin boş zamanlarını, hafta sonlarını özellikle değerlendirebileceği kurslar, faaliyetler yapıyoruz. Bugün itibariyle öğrencilerimiz yoğun olarak gelmeye başladılar. Biz de çalışmalarımızı otogarda başladık. Otogarda öğrencilerimizi karşılıyoruz. Yurtlarda aynı şekilde devam ediyoruz. Velilerimiz de burada kapıda beklerken onlara aynı zamanda çay, su, Osmaniye'mizin fıstığını ikram ediyoruz. Şu an itibariyle arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bir sorun görü-, gözükmüyor.
Tamam. Tamam.